Vefası olanın vedası olmaz.
Vefası olanın vedası olmaz.
Abdülmetin hocamın vefası vardı. Veda etmedi. Veda etmedi. Anılarıyla içimizde yaşıyor. Abdülmetin hocam cemaatine karşı vefalıydı. Hocalarına karşı vefalıydı. Büyüklerine karşı vefalıydı. Eşine, çocuklarına karşı vefalıydı. Geleceklerin çiçekleri bugünlerin tohumlarında gizlidir.
Mahrumiyet ile mahcubiyet ikiz kardeştir.
Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Ve kâle dedi rabbukum sizin Rabbiniz, ud'ûni bana dua edin, estecib lekum duanıza icabet edeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki dua muhul ibade, dua ibadetin özüdür. Yine büyüklerin dediği gibi verirler ben acizim kudret senin dedikçe, verenin şanı büyük sen iste istedikçe. Edep üzere duaya amin dersek İnşallah Allah Azze ve Celle icabet eder. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasirin. Bizler de bu dünyadan göçüp gittikten sonra bizleri hayırla yad edecek, bize de bir hatim, bir Fatiha, bir ihlas gönderecek eşler, dostlar, kardeşler bırakmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, amin diyen dilleri cennetine koy ya Rabbi. Nari cahiminden azat eyle. Umduklarına nail eyle. Korktuklarından emin eyle. Ya Erhamer Rahimin, doğusundan batısına bayrak inmesin, ezan dinmesin, vatan bölünmesin diyen bütün şehitlerimizin ervahına hediye eylediksen kabul eyle ya Rabbim. Mermilerin havada çakıştığı 250 bin şehidin bulunduğu Çanakkale şehitlerinin, eksi 90'da ya Rabbi 90 bin şehidimiz olan Kars Sarıkamış şehitlerinin, en başta dava bize gelsin diye Bedir şehitlerinin, Uhud şehitlerinin, Hendek şehitlerinin ervahına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbim. Şu ahir zamanda bidat karanlıklarını sünnet-i seniyenin nuruyla yaran Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'ne acilen şifalar ikram eyle ya Rabbi. Aynı şekilde tekkede Abdülmetin hocamız nasıl o ruhla yetiştiyse bizim de o şekilde o ruhla yetişmemizi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne taşlar koydular. Efendimiz Taif'te taşlanmıştı. Hak davasından dönsün diye, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tan dönsün diye, İslam'dan dönsün diye taşlanmıştı. Ama Taif'in taşları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı durduramadı. Abdülmetin Hoca taşlanmıştı. Sürgün yemişti ama onun hak davasından geriye hiçbir şekilde döndürememişti. Nice dava adamları vardır ki, nice şehitler vardır ki ve nice şehit adayları vardır ki Rabbimizin buyurduğu üzere minel mu'minina ricalun sadaku ma ahadullah aleyh feminhum men qada nahbahu ve minhum men yantazir ve ma beddelu tebdila. Nice erler vardır ki, nice yiğitler vardır ki Allah Azze ve Celle'ye verdikleri sadakatta samimi oldular. Sadakatlarını gösterdiler ve onlar Allah yolunda şehit oldular. Ve niceleri de şehit olmayı bekliyor. Allah yolunda sadakatını gösteren, vefasını gösteren Abdülmetin hocamıza rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bu cemaatin içinden nice Abdülmetin hocalar çıkarmayı nasip eyle ya Rabbi.
Büyüklerin dediği gibi geleceklerin çiçekleri bugünlerin tohumlarında gizlidir. Geleceğin çiçekleri bugünlerin tohumlarında gizlidir. Burada kadın olsun, erkek olsun, küçükler olsun birçok tohum gizlidir. Onlardan ileride büyük çiçekler açmasını nasip eyle ya Rabbim. Büyüklerin dediği gibi mahrumiyet ile mahcubiyet ikiz kardeştir. Kur'an'dan mahrum olursan, namazdan mahrum olursan, medreseden mahrum olursan, tekkeden mahrum olursan, ilimden, amelden, ihlastan, takvadan, veradan, ulûm-u şer'iyeden mahrum olursan, ahirette çok mahcup olacaksın. Bunlar birbirine yapışıktır. Mahcup olmaktan bizleri koruyup muhafaza eyle ya Rabbi. Abdülmetin Hocam cemaatine karşı vefalıydı. Hocalarına karşı vefalıydı, büyüklerine karşı vefalıydı, eşine çocuklarına karşı vefalıydı. İşte büyüklerin dediği gibi bizim vefamız sadece Fatih'te bir semt isminden ibaret değil. Vefa vardır, bozası vardır, meşhurdur vesaire. Orada Ebu'l Vefa Hazretleri vardır. Çok mübarek bir zattır. İşte sadece bizdeki vefa oradaki vefa olmasın. Bir söz var, büyükler der ki vefası olanın vedası olmaz. Abdülmetin hocamın vefası vardı. Veda etmedi. Veda etmedi, anılarıyla içimizde yaşıyor. Abdülmetin hocamın yerine bir kere Zonguldak'a gitmek nasip oldu. Kıymetli Halil hocam abimizdir, dostumuzdur. Bize müsaade ettiği için çıktım, hakkınızı helal edin. Yağmur yağdı, bir etraf karıştı, biraz ses gürültü oldu vesaire. Sessizlik ve sükunet halini yakalamışken biraz üç kelime etmek istedim. Zonguldak'a Abdülmetin hocamın yerine sohbete gitmek nasip oldu. Esenler Meydanı'nda büyük bir sohbeti vardı Abdülmetin hocamın. Aynı tarihte de bazen karışıklık olabiliyor bizde de ajandada, notlarda Zonguldak'a sohbet verilmiş. Zonguldak'ta afişler basılmış. Yani büyük bir şehitlik ile alakalı bir program ve 2 gün kala Zonguldak'taki vekil hocamız Abdülmetin hocamı arıyor. Hocam öyle hazırlık yaptık ki, öyle broşürler, öyle afişler. Hocam diyor ki ne zaman? Pazar. Ne pazarı diyor, ben pazar günü Esenler'de olacağım diyor. Hocam yapma etme, gözünü seveyim, bak şöyle böyle, oraya daha önceden söz verdim. Bir yanlışlık olmuş. İnşallah telafi ederim. Sonra hocam bizi aradı. Allah razı olsun. Biz de hocamızın yerine oraya gitmiş olduk. Zonguldak merkeze vardım ama orada insanlar arabayı park etmeye yer yok. Efendim caminin merdivenleri dolmuş. Falanca partinin gençlik kolları, öbür partinin gençlik kolları, kadınlar, erkekler. Zonguldak gibi hani sıkıntılı denilen bir yerde böyle bir cemaat toplanmıştı. Orada vazifelerimizi yapıp geri geldikten sonra Abdülmetin hocamı arayıp ora hakkında rapor verdim. Hocam durum böyle böyle. İnşallah telafi ederiz. Ha siz gitmişsiniz, ha biz gitmişiz. Hepimiz aynı tavanın balıklarıyız diyerek bu şekilde böyle oradaki topluluğun gözlerindeki Abdülmetin hocamın aşkını ve muhabbetini bizzat ben görmüş oldum. Buradan anlattıklarımla kulaklarınıza bir ses dalgası göndermiyorum. Bir ses dalgası değil bu.
Çünkü insan kulaklarıyla dinlemez. İnsan duygularıyla dinler. İnsan aklıyla, insan zihniyle, insan kalbiyle dinler. Dolayısıyla burada kulaklarınıza ses dalgası değil de büyüklerin dediği gibi el ilmu ruhun tunfah la mesailu tunsah. El ilmu ruhun, ilim üfürülen bir ruhtur. Sadece satırlara, kitaplara yazılan şey değildir. O yüzden burada anlatılanlar bir ruhtur, bir manadır, maddeden öte geçmedir. Allah Azze ve Celle kalbimizle, zihnimizle, aklımızla, duygularımızla Abdulmetin Balkanlıoğlu hocamızı anlamayı nasip eylesin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.